Abi! Abi kalk! Abi! Abi! Abi uyansana!
Kız. Sırık! Ne dürtüp duruyorsun ya? Allah!
Abi kalk, gelin hanım doğum yaptı. Abi uyan.
Gülten! Ya dürtüp durma davara! Çek git buradan sırık!
Demir Bey'im altın dağıtacakmış.
Demir Bey'im altın dağıtacak.
He.
Esnaf mı diyorsun sen?
He.
Vallahi mı?
Çok şükür.
Kalk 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 kalk. Kalk. Altın dağıtıyor. Abdi sırığı şimdi geçmiştir şeye. Altın dağıtacakmış. Ulan Allah'ım. Kız Gülten.
Gözümüz aydın büyük hanım. Allah güle güle büyütmek nasip etsin. Kız mı oldu oğlan mı? Ay maşallah maşallah. Maşallah Allah bağışlasın.
Sağ ol Saniyeciğim, sağ ol kızım. Çok teşekkür ederim. Saniye, biz çok alelacele oldu ya bu doğum kızım. Bu doğum şeyini, çantasını evde unuttuk tabii. Onu getirebilir misin sen?
Tabii tabii tabii. Hemen ben getiririm şimdi.
Heh, tamam, bir de bir şey daha söyleyeceğim Saniye. Lohusa şerbetini de hazırlayın kızım, oldu mu? Gelen gidenimiz çok olacak.
Tamam. Lohusa şerbeti. Şerbet hazırlanacak. Tamam.
Kızamık şekeri var mı ki?
Büyük hanım aldırmıştı.
<laughs> Hanımım tamam, şerbet bizde ya. Kızlar halleder. Siz hiç kafanızı takmayın.
Sağ ol yavrum tekrar, sağ ol.
Tamam hanımım. Tekrardan gözümüz aydın. Haydi, haydi hoşça kalın. Hayırlısı olsun. Çok şükür. Fadik, gitkilere koş. Tarçın çıkar, şeker çıkar. Lohusa şerbeti hazırlanacak. Kızlara da söyle, hep birlikte yapın. Hadi bakalım.
Tamam abla.
Hadi çabuk Gülten. Züleyha'nın odasına bir tane hastane çantası hazırlamışım. Hadi koş onu getir bir an önce. Hadi. Hadi bakalım.
Allah'ım sen yengemin şerbetini de kaynatmayı nasip eyle.
Ya sen niye anlamıyorsun? Bak geçen oğlu olduğunda altın dağıttıydı ne güzel. Bu kez kız olursa dağıtmaz belki ha.
Ya sen ne biçim konuşuyorsun Abdi? Demir Bey'im ne zaman kız erkek ayırmış? Hı?
Belki ayırıyor. Nereden biliyoruz? Daha önce kızım oldu.
Ya avel, avel konuşma burada, sabah sabah tepemin tasını attırma. Almış kuru ekmek getirmişsin. Koy bunun içine peynir. Hadi yürü git, yürü.
Demir Bey altın dağıtacak mıymış Gaffur'a?
Ya gene mi altın Abdi Allah aşkına ya? Altın da altın, altın da altın. Ya la ye bir yeter ya.
Ya dağıtmayacak mıymış?
Ulan bilmiyorum. Bilmiyorum lan. Nereden bileyim? Ya sen ne kadar açgözlü, ne kadar arsız, ne kadar sığır bir insansın ya. Tepemde altın altın diyorsun ya. Ya bir dur, bebe yeni doğmuş. Bir hayırlı olsun diyelim. Sağlıcakla bir gelsin buraya. Git işine başla. Hadi Abdi git işe git, işine git.
Bebek kız mıymış, erkek miymiş?
Altın, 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 altın ya.
Bilmiyorum ki. Yengem bir şey demeden gitti.
Vallahi bence erkek Gülten, içime doğuyor ha. Gel iddiasına tutuşak, 20 lirasına var mısın?
Aman Fadik. Aha, yengem geldi.
Bak eğer ben kazanırsam alırım ha 20 liranı.
Millet, yok bir toplanın hele. Abi sen nerede? Gelin hele, gelin.
Selamun aleyküm.
Hoş geldin hanım kahyam.
Hoş geldiniz Kanun Hanım.
Bebek nasıl?
Saniye abla kız mı oğlan mı?
Ay bacım bir susun ya, herkes aynı ağızda. Gelin hanım da iyi. Bebek de iyi çok şükür. Çok şükür. Çok şükür.
Saniye abla kız mı oğlan mı bebe?
Güzeller güzeli bir kız.
Maşallah, maşallah.
Amin amin, böyle bembeyaz pamuk gibi. Elleri ayakları da böyle minicik. Ay Çukurova'nın gülü gülü. Çukurova'nın prensesi.
Maşallah. Maşallah.
Allah esirgesin hanım kayı.
Demir Bey'im ne kadar sevinmiştir şimdi.
Ah gülüm sevinmez mi ya? Bebesi oldu, sevinmez mi?
Saniye adını ne koydular?
Leyla koydular.
Leyla? Leyla Yaman.
Adıyla yaşasın.
Hanım kayı.
Amin, amin inşallah, inşallah. Şimdi Demir Bey'im dedi, Leyla Prenses adına konakta bir davet veriyorum. Bütün çiftlik davetlidir dedi. Allah sizden razı olsun.
Altın dağıtmayacak. Yemekle işi bitirecek.
Hadi bakalım. O zaman herkes işin başına. Leyla Prenses çiftliğimize bet bereket getirsin. Hadi bakalım.
Amin inşallah. İnşallah.
Yok altın altın yemek verecekmiş. Ne bileyim ben, hadi geç işte. Hadi hadi. Ya tamam abi tamam. Hadi hadi herkes işin başına.
Hadi işimize bakalım.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Saniye.
Demir Bey bebeği kucağıma verdi de elini tuttum. Sıcacıktı.
Saniye. Ağlama kurban olayım, ağlama. Ağlama.
Seninle evlenmeden önce çeyiz düzerken örmüştüm bunları. Bebeğim olduğunda giydireyim üşümesin diye. Bak, kız olur dedim pembe ördüm. Oğlan olur dedim mavi ördüm. Olmadı, nasip değilmiş. Götüreceğim oğullardaki çocuklara vereceğim. Ayaklarında çorap yok. Çürüyecek burada yoksa.
Ne yapalım? Bebeğimiz yoksa ne yapalım Saniye? Sen bana yetersin Saniye. Birbirimizi teselli ederiz. Sen beni teselli edeceksin, ben de seni.
Bu da bizim imtihanımızmış. Çorak toprak gibi olmak. Meyvesiz ağaç gibi olmak da benim imtihanımmış.
Gülten, abinle yengen nerede?
Eve gittiler beyim.
Hadi git çağır hemen. Gaffur'a beyim altın dağıtıyor de. Koş, koş, koş.
Ne edek, bu da bizim kaderimizmiş diyeceğiz, geçeceğiz.
Sen benim kıymetlimsin. Her şeyimsin. Mühim olan sensin. Tamam mı?
Yenge, abi. Heh. Burada mısınız? Demir Bey sizi çağırıyor.
Demir Bey çağırır.
Niye?
Herkesi topladı. Bebe müjdesi verecek herhalde.
Geliyoruz, geliyoruz. İyi.
Çekilin ya. Abi çekilin. Çekilin. Neredeyim?
Buyur beyim.
Gözümüz aydın arkadaşlar. Allah bugün bana nur topu gibi bir kız evlat nasip etti.
Allah Allah baba.
Allah analı babalı büyüsün beyim.
Hayırlı olsun.
Sağ ol anacığım, sağ ol. Adını Leyla koyduk. Leyla Yaman dünyaya gözlerini açtı artık.
Adı gibi büyüsün beyim.
Amin. O da abisi gibi sağlıkla, sıhhatle büyüyecek. Ailesine, memleketine hayırlı bir evlat olacak inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Leyla'nın size küçük bir hediyesi var. Saniye. Hadi dağıt bakalım.
Tamam beyim. Haydi sıraya geçelim. Sıraya sıraya.
Tamam. Ya gitme.
Gel hadi gel. Allah seni. Hadi ikile.
Tamam, tamam, tamam. Tamam artık, tamam. Sağ olun, sağ olun.
Allah analı babalı.
Sağ olun, sağ olun.